Üf, hiçbir şey yaramıyor. Ay! İncele. Ay çocuğun ayakkabısı. Rehine yaralanmış olabilir diyor. Hadi bismillah. Yaparsın sen. Ay! Sen yaparsın Connor bunu. Rehine saptandı.
Don't come any closer or I'll jump!
Ay yazık nasıl bağırıyor. Durun be. Evet şu an ay biraz şey oldum. Ee, gerildim. Hayır. Taviz veremeyiz.
That's out of the question. You're a machine you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go.
Eee!
I've spent my life taking orders.
Eyvah. yüzde yetmiş yediye düştü.
Now it's my turn to...
<gasps> Yapma, yap. beş Kasım iki bin otuz sekizdeyiz. Baksanıza ne kadar güzel yapmışlar. Oyun gerçekten güzel ya. Androidler yüzünden işimi kaybettim, bana yardım edin diyor dilenci. Androidleri pek sevmiyorlar. Aha. Ne oluyor be?
Where the fuck you going, Tin Can?
Aa, konserve dedi bize.
No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Aa. Bize ayrı bir kompartman aldılar. Evet, şu an Kara'ya geçtik tekrar. İsmimiz Kara bu arada. Eve gidiyoruz. Aa, yanmış orası.
You've been gone for two weeks, so the place is a mess.
İki haftadır yoktun, o yüzden etrafa bir şey götürüyor diyor.
You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of...
Ev işlerini, bulaşıkları, yemek işlerini hallet ve şeyle ilgilen. Şey derken
God damn it, where the fuck's the brat gone now?
velet.
Alice!
Evet.
Alice! Oh, there you are.
Çocuğuna şey diyor.
That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd.
Anladık herhalde.
Get started down here, then you do it.
E, ne bekliyorsun? Niye çamaşırları bir daha yıkıyoruz biz? Bu ne be? O ne? Kızıl buz. Ne bu be? Hidroklorik asit, lityum falan diyor. Eyvah!
You shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous.
Aa! Bu ne be?
Resimlere bakar mısınız, çizdiği resimlere? Ay! Hepinize merhaba, kanalıma ve Detroit Become Human serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Kara'da kalmıştık. Tabii Kara'da kalmıştık. Aşağı inerken Todd'la Alice'in arasındaki tartışmaya, daha doğrusu Todd'un Alice'i tartaklamasına şahit olmuştuk Kara ile beraber.
Happened to your clothes?
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
Dayak yedik.
What a bunch of idiots.
Söylesene, dayak yedim desene.
They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Zaten adam anlamış ya.
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine.
Biraz itip kalktılar mı? Polis gelmeseydi ölüyorduk. Günün birinde seninle ilgilenmek için burada olmayacağım diyor.
You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you want to become.
Ya. Sanırım adam bizi oğlu yerine koymuş ya.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Bu dünya farklı olanı hoş karşılamıyor diyor. Ne kadar doğru.
Let's go look.
Adam da... Ay! Ay bu kim? Allah! Baba dedi. Aa, Leo buymuş.
Here you come in.
Oh, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by.
Ana bu da ayrı ayyaş. Eyvahlar olsun ya. Sağımız solumuz ayyaşlarla doldu.
You all right?
Oo, birkaç saat içinde buharlaşıyor ve görünemiyor, görülemiyormuş.
But I bet you can still see it, can't you? Correct. Yeah.
Ay bul. Tırmanacak bir şey bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Bir elektriğiniz olaydı keşke. Çok karanlık burası. Çık bakalım üstüne. Ay bismillah, şu an çok tırsıyorum. Gerildim şimdi. Tavan arasını araştır. Ay bir anda çıkacak karşıma. Aha, adam sızmış burada.
Oh.
Ay. Kız niye uyandırdın?
Life's funny.
Hayat ne komik diyor.
I lost my job because of androids.
Androidler yüzünden işsizim.
Then when I need somebody to take care of this goddamn house, what do I do?
Ee, yapacak bir şey yok.
I go out and hire a fucking android.
Ne yapalım? Hayat böyle işte.
Joke.
Tamam, yeni talimatları bekleyeceğiz.
Of course, androids are so fucking wonderful.
Öf, küfür etme be.
They never fail. They...
Eyvah.
What's your fucking problem?
Eyvah. Geliyor.
Not the life you dreamed of, eh?
Allah, adam sinir krizi geçiriyor şu an. Hapı yuttuk.
Her fault. I know it's her
Ne yapacağız? Hepsi onun suçu diyor. Git ve Alice'i gör.
fault.
Tamam. Aha.
You stay there.
Allah bize sallıyor şu an.
Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Eyvah. Geçen seferkinden beter ederim diyor. Kıpırdama. Ne yapacağız şimdi? Ya böyle kıpırdamadan duramayız ki.
I had a family. But no!
Ne yapsak? Gitsek mi? Gidelim mi ya?
Everything I could.
Şu an çok gerginim.
I just wasn't good enough for her!
Gerçekten çok gerginim. Ne yapacağım bilmiyorum.
Good Alice.
Yapma, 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 yapma. Adam beni çok fena dövüyor. Eyvah, bir şey oldu. Bir şey oldu. Birimizden biri gitti. Gitti, birimizden biri gitti.
Yeah, well, you can kiss my ass.
<laughs>
I'm old enough to choose my own medication.
Carl çok tatlı bir adam ya. Ben ilk başta biraz ürkmüştüm Carl'dan ama sonra çok sevdim.
Did you leave the light on in the studio?
Eyvah, stüdyonun ışıklarını sen mi açık bıraktın diyor.
No, no, I'm sure I didn't.
Biri var. Ay, kesin o şey geldi.
Call the police.
Oğlu geldi.
Detroit Police, what's your emergency?
This is Carl Manfred's android at eighty-nine forty-one Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in.
Eyvah.
A patrol car is on the way.
Ne çabuk geliyor.
Let's go check it out.
Devriye aracı yolda diyor. Kendimi korumamalı mıyım?
Think you're a man? Act like one.
Hayır, kendini korumalısın bence.
Stop it! What's the matter? Too much of a pussy?
Stop it, Leo!
Adil değil diyor. Onlara itaat etmek zorunda değilim. Kendi kararımı kendim vermeliyim. Ben kendimi savunacağım ya. Kendimi savunacağım ben. Ha.
Why'd you kill him?
Aa, burada da aykırıyı ihbar etmiştik.
What happened before you took that knife?
Anlat bakalım neler oldu. Connor'a geçtik.
How long were you in the attic?
Ne kadar kaldın tavan arasında diyor. Konuşsana.
Why didn't you even try to run away?
Hakikaten niye kaçmamış ya?
Say something, goddammit!
Allah. Analiz et. Önce bir analiz edeyim. Yazılım istikrarsızlığı belirtileri. Kendini imha ihtimali düşükmüş şu an. Tamam. Şuna bakalım. Temizlikçi. Model H K dört yüz. Temizlikçiymiş. Tamam. Başka? Şurada var bir şey. Kurumuş kan. Bunu sahibin mi yaptı diyor.
He beat you?
Seni dövdü mü diyor. İsmini soralım.
My name is Connor.
Ha, ismimizi söyleyecekmişiz.
What about you?
Senin adın ne?
What's your name?
Why did you tell him you found me?
Heh, şimdi hapı yuttuk. Ne cevap vereceğiz?
Why couldn't you just have left me there?
Gerçeği söyleyelim ya.
I was programmed to hunt deviants like you. I just accomplished my mission.
Nereye gideceğiz? Gece için sığınacak bir yer bul.
Come on, Alice, we've got to hurry.
Tamam, şurada bir şeyler var. Şu ileride bir şeyler var. Bir bakalım oraya. Etrafa bak. Tamam, etrafa bir bakalım.
Şu store'a bir gidelim bakalım. Buralarda e ben az önce sarı gördüm buralarda. Şu sarı yer neresi orayı? Ha, dur konuş diyor.
Alice, you're freezing cold.
Eyvah, çocuk ölecek.
I'm okay. I'm not so cold.
Bu çocuğu ısıtmamız lazım.
You look lost.
Eyvah.
We have nowhere to go.
Gidecek hiçbir yerimiz yok diyor. Ay bu güvenilir midir?
I know someone who can help you.
Ay ya bu güvenilir değilse? Sana yardım edebilecek birini tanıyorum diyor.
But that's on the other side of town.
Buralarda olabilir mi? Vallahi biz böyle karar verene kadar sabah olacak zaten. Bakayım bir şuralara. Acaba motorda mı vardı tel makası? Ne alaka? Vallahi bulamıyorum tel makasını. Şuraya bir daha bakacağım. Ha işte orada tel makası. Burada mı? Tut diyor. Arkaya doğru bir gidelim. Allah'ım şu an çok tırsıyorum ya. Buralarda var mı bir şey? Ha şurada işte bir şeyler var. Şu an kalbim ağzımda yalnız. Bir de şuraya bakayım. Aç. Ha o da açılırdı zaten. E açamadık.
Alice?
Alice yok.
Alice!
Aa! Ay şu an tüylerim diken diken yalnız. Alice'i evin içine götür. Alice nerede ki? Alice dur, neredesin Alice? Ay!
Wait, what are you doing?
Bu kim be? Ya gece olmasın artık, bir gö- önümüzü görelim ya. Hiçbir şey görmüyoruz. Yeniden başlat diyor. Marcus bu bence. Aa ayakta duramıyoruz şu an. Ay yazık bize be. Bacakları değiştir. Nasıl değiştireceğim be bacakları? Emekle. Emekleyelim. Hurdalıktan kaç. Hurdalıktayız biz. Nasıl kaçacağız? Nereye gideceğiz? Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Burada bir sürü android var yalnız. Ne hale gelmişler. Ay! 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 Jericho'yu bul diyor. Özgür alabileceğimiz bir yer var. Jericho... Ay aklım çıktı. Aa Connor geldi. Ya şu an çok mutlu oldum. Connor'ı öldürdüm diye çok üzülmüştüm ya. Bu Connor'ın benden çektiği ne ya? Amanda'yı bul. Nereden bulacağız ya? Çok şükür gündüz vakti oynuyoruz. Vallahi bana fenalık geldi. Şuradan mı acaba gitsek? Dur bir şuradan gidelim Connor gel. Buradan geçemiyor muyuz ya? Allah Allah. Tam şöyle dön.
If anyone can figure out what's happening, it's you.
You can count on me, Amanda.
Bana güvenebilirsin.
Pick up the investigation where the previous Connor left off and put a stop to this.
Connor'ın bıraktığı yerden devral ve bu işe son ver. Yani Connor bana güvenebilirsin <laughs> diyor da bence bana güvenmeyin.
Hurry, Connor.
<laughs> Çabuk ol diyor.
There's little time.
I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone.
İşte telefonumun ayarlar ekranına zor giriyorum diyor.
Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation.
Adam da gaz veriyor şu an.
Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag.
Aa, küfretme be.
It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner.
Aha.
No fucking way. I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. Or things are gonna get nasty.
Eyvah. Ne yapıyorsun be?
Lieutenant?
Aa.
Sorry to disturb you. I have some information on the A X four hundred that killed the guy last night.
Aha. Ay, Kara ile ilgili bir şeyler öğrendik diyor. Hii, eyvah.
It's been sighted in the Ravendale district.
Ravendale dolaylarında görülmüş.
I'm on it.
Aa, bizi yakalayacaklar ha. Ee, Kara'yla şu an Android karşımda bana dik dik bakıyor.
You look tired today.
Ve şu an yorgun <laughs> görünüyorsun diyor bana şu an.
You're doing okay.
Odaklanamadım bir dakika. Devam ettiğim de ondan sonra özet geçeyim. Evet, dediğim gibi Kara ve Alice'ten başlıyoruz. Yani e, Ralph tekrar çıkacak karşımıza, eminim buna. Alice sıcak diyor şu an. Neyse, Alice'i hallettik. Kalkalım bakalım. Banyo gördüm orada. E, makas var orada. Ay, kesiyoruz saçımızı. Hazır mısınız? Kesiyoruz vallahi. Şu an yine kalbim ağzımda. Her an Ralph çıkacak diye. Aha bur- Allah, burada bir şey var. Ay bur... Ne var burada? Allah, geldiler.
All right.
Hii.
That's all for now. Free to go.
Vallahi buldular bizi. Allah'ım.
We've got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything.
Okay, well, let me know if they turn anything up.
Şu an bizi arıyor.
What are you gonna do with
Eyvah.
Humans like burnt meat.
İnsanlar yanmış et seviyorlar diyor.
Come. Come and sit down.
Ne yapacağız şimdi ya? Tam oturalım.
That's better.
Ay, bu adam bizi kesecek ya.
Ralph went to a lot of trouble to find something for the little girl to eat.
Ya yiyemez ki. Ay, ben bile yiyemem bunu ya. Ben bile yalnız. Çocuk nasıl yiyecek? Eyvah. Ay, gidiyor vallahi. Ay, bir şey yapacak.
There's blue blood on the fence. I know another android was here.
Connor'dan kaçar mı? Android rotasını incele. Aha, Connor'a geçtik. Ya ben şimdi bile bile nasıl kendimi bulduracağım Connor'a? Kaç. Allah. Püh, buldurdum vallahi Kara'yı.
Connor, what's going on?
It's here! Call it in!
Eyvahlar olsun ya. Bile bile yakaladık ya.
Which way did it go?
That way. They're headed for the train station.
Tren istasyonuna gidiyorlar diyor. Ya bırak işte bizi Connor ya. Yazık bize.
Don't shoot! We need it alive!
Ateş etmeyin be. Şimdi Kara olacağız galiba.
Ee, biz buradan nasıl geçeceğiz? Ya ben bu Jericho'ya da bilmiyorum ya. Pek güvenmiyorum sanki. Ha, eline bir şey tutuşturmuş Marcus'un. Grafitiyi bul diyor. Sonraki grafiti. Görsel hafızam iyidir benim. Niye bulamadım ben o grafitiyi acaba? İnsanlara çarpma. Başımızı belaya sokmayalım. Aha, grafiti çözmek için. Ha, bulduk grafitiyi. Bulunacak semboller. İpucu güncellendi. Şu mu acaba? Sonraki grafiti. Evet o. İnceleyelim bakalım. Şurada. Ay. Ya bu adam biraz karanlık bence ya. Çatıya giden bir yol bul. Ya çatılarda ne işimiz var bizim ya? Allah Allah. Nasıl gideceğiz biz çatıya, nasıl çıkalım? Aha. E diyor, dur. Evet. Bulduk ikinciyi de. Ay başım niye bu kadar ağrıdı? Çok mu gerildim? Ne oldu? Niye Marcus'a her geldiğimde oyunu bırakmak istiyorum acaba? Vallahi bölümü burada bitireceğim ben galiba. Gerçekten tıkandım çünkü. Vallahi bulamıyorum ya. E işte şurada. Buldum. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Of, nasıl saklamışsınız? Marcus bak başımıza belaya, başımızı belaya sokacaksın. Aşağıya atla, bismillahirrahmanirrahim. Korkunun ecele faydası yok Merve. Ay bulduk. Sparkle City. E şimdi. Aha. E buradan nasıl gideceğim? Atlayalım peki. Atlayacağız, yapacak bir şey yok. Aha. Ölmüyoruzdur inşallah. Göremiyorum şu an Marcus. Ay. Ay. Ay aklım çıktı. Allah ne oluyor? Tamam gideceğiz oraya mecbur da. O kim acaba? Niye gidemiyoruz?
Open up! Detroit Police!
Çok havalısın. Allah.
Stay behind me.
Got it.
Eyvah. Ne oluyor? Gide, gidelim biz, niye gitmiyoruz ki?
Ee, hadi bakalım. Hadi. Ay, kuşlar çıkıyor buradan be.
What the fuck is this?
Başka? Aa, şurada biri var yaralı. Konuşalım bakalım. Ay yazık ya. Ne hale gelmiş.
Not in very good shape, am I?
Çok zarar vermişler ya.
My diagnostic program isn't working.
Tanı programım çalışmıyor diyor.
I don't think it would have anything good to say anyway.
What happened to you?
Ay çok kötü olmuş.
They tied me to the back of a car.
Beni bir arabanın arkasına bağladılar.
I think they wanted to have fun.
Ay.
We're slowly dying out.
Ay yavaş yavaş ölüyorlar yani. Ay çocuklara üzülüyorum ben. Ne onlar? Kutu zaten boşaltılmış. Stoklarını bitirmişler mi? Kolay oldu Lucy'yi bulmak. Ay ne olmuş Lucy'ye?
Are you Lucy?
Ana kafasının yarısı yok. Arkası yok. Aa!
Simon, I know where we can find spare parts.
Yedek parçaları nereden bulabileceğimizi biliyorum diyor.
CyberLife warehouses in Detroit Harbor. They have everything we need.
The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want.
Liman sıkıca korunuyor diyor.
Humans will never let us.
Which is why we won't ask permission.
Aha!
We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight.
Kimse nasıl savaşılacağını bilmiyor diyor.
We can steal what we need.
Neyse tamam o zaman. Devam etmiyorum. Ee, bu bölümü burada bitiriyorum. Diğer bölümde herhalde Kara'dan başlarız. Başka bilmiyorum ne olur. Herhalde Kara'dan başlarız. Kara ve Alice'ten. Marcus şu an bir plan yaptı Jericho'daki diğer androidlerle. Connor suçluyu, aykırıyı daha doğrusu elinden kaçırdı. Alice'le Kara'nın durumu belirsiz. Bakalım diğer bölümde neler olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.